Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Bugün Denebunu sitesinden çıkan iki ayrı e, ücretsiz kutumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında bunlar geçen ayların çıkan kutuları ve e, uzun süredir sizlerle paylaşmak için kenara koymuştum. E, ve kenarda bekliyordu arkadaşlar. Denebunu bilmeyenler için tekrar paylaşmak istiyorum. Denebunu sizlerin profilinize uygun, e, neyi kullanıyorsunuz, neyi kullanmıyorsunuz, neyi işaretlediyseniz artık e, veyahut da neler yapıyorsunuz, aldığınız maaşa, ne bileyim temizlikte yaptığınız şekillere göre sizlere e, bir kutu çıkartıyor arkadaşlar. Bu kutuların içerisinde genellikle deneme boy ürünler oluyor. Bazen arada e, orijinal boy ürünler de çıkabiliyor. Bu ay için çıkan bir kargom da var ama o hala gelmedi. E, yeni çıktığı için daha kargoya da verilmedi arkadaşlar. Onun içerisinde misal orijinal boy sıvı sabun vardı. Yani arada orijinal boy olan ürünler de var. Bazen şampuan orijinal boy, büyük boy şampuan da çıktığı oluyor. Bunun haricinde bir de Excelsius kutuları var. Excelsius kutuları da çok uygun fiyata satılan ürünler aslında. Misal geçen haftalarda paylaştım. Yaptığım beş yüz T L'lik cilt bakım alışverişim videosunda sizlerle paylaşmıştım. Bioderma'nın bir güneş krem setini almıştım. Normalde onu üç yüz T L'den aşağı alamazsınız ama seksen T L'ye oradan almıştım. Bunun gibi böyle uygun fiyata satılan ürünler var ve en iyi markaların da olduğu bir kutularda çıkıyor. Orayı da takip ederek uyguna ürünler alabilirsiniz arkadaşlar. İlk gelen BİM Denebunu kutusunu paylaşmak istiyorum. İçerisinden bu şekilde önce bir broşürler çıkıyor. Benim çok sevdiğim BİM'den e, sürekli satın aldığım Abdullah Efendi'nin bu Türk kahvesi çıkıyor. Gerçekten çok sevdiğim ve tadı Mehmet Efendi'ye birazcık yakın olan bir Türk kahvesi ve e, tam böyle damak tadıma uygun olan böyle acılı birazcık çok güzel bir Türk kahvesi çıkıyor. Şöyle bir ıslak mendil çıktı. Küçük boy, e, cebe atmalık. Bundan bir tane de sarı renklisi vardı. Onu kullanmak zorunda kaldım çünkü e, bir yere gitmiştim ve buna ihtiyacım vardı. İçinden alıp onu kullanmak zorunda kaldım. Kokusu çok hafif, birazcık ağır gibi geliyor ama yine de kullanılmayacak bir ıslak mendil değil. Bir diğer ürün de bu e, bebekler için olan, yapısı böyle rengi Dalin'e benzeyen ama Dalin olmayan bir bebek şampuanı çıkıyor. Bunu ben kedimde kullanmayı seviyorum. Kediyi duşa aldırdığımız zamanlarda Dalin gibi bebekler için yapılan e, şampuanlar S L S falan içermediği için, kedilerin tüylerini de sertleştirmediği için bu ürünleri kedimde kullanıyorum arkadaşlar. Hatta üzerinde de bir tane kedi tüyü vardı. Kendisi içerisine girdiği için sağ olsun kendi tüyünü de içine bırakmış arkadaşlar. Bir diğer ürünüm de Shine Power Dent diye bir diş fırçası çıkıyor. Bu marka ilk defa duydum ve bu diş fırçasını hiç almadım açıkçası. üç ayda bir diş fırçasını değiştirdiğimiz için e, bizim için çok güzel bir hediye olduğunu söyleyebilirim. Kullandığımda sertliğini falan sizlerle Instagram'da paylaşmış olurum. Bulut markasının bu çamaşır yumuşatıcısı çıkıyor. Bunu e, annem denemişti ve Sevmediğini söylemişti. BİM'den bu ürünü alıp kullanmak isteyenlere güzel bir yorum olmuş olur. Çamaşırlarda çok fazla bir tortu bırakıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Hiçbir şekilde etki ettiğini söylemedi. Tam tersi çamaşırlarda tortu bıraktığını, beyazlık bıraktığını ve e, kokusunun çok fazla kalıcı olmadığını annem söylemişti. Bunu da söyleyelim. Eğer almak isteyenler varsa bunu bilerek almalarını tavsiye ederim. Bir tane bebek bezi çıkıyor. E, kaçlık bu? dört tane kullanımlık bırakmışlar. Şu şekilde bebek bezi çıkıyor. Jenny Willy diye bir markanın. Bizim evde bebek olmadığı için bunu bebeği olan birine hediye ederim. Jenny Willy markası dediğim gibi. Bilmiyorum nasıl bir kalitede. Bunu da e, birine hediye ederim. Kendi çocuğu olan birisi kullanmış olur. Desto markasının bu bulaşık deterjanı çıkıyor ki bunu bir defa aldık, kullandık ve gerçekten de güzeldi. Hani temizlemesi orta, öyle kötü bir ürün de değil. Akmış galiba biraz. Yani çok iyi bir ürün değil ama çok da kötü bir ürün değil. Orta seviyelerde kullanabileceğiniz güzel bir bulaşık deterjanı. Köpürmesi çok fazla değil ama e, yine de temizlemesi güzel, yani temizlemesini sevmiştik. Bunu da bulaşık yıkarken kullanacağız arkadaşlar. İçerisinden bu şekilde Nescafe gibi gözüken ama Nescafe markasına ait olmayan V I P diye bir markanın kahvesi çıkıyor. İkisi bir arada ve üçü bir arada olarak iki adet kahve koymuşlar ki kahveyi severim. Ama BİM'e ait bu markayı hiç kullanmamıştım. Bunu da tadına baktığımda e, Instagram story'imde paylaşırım sizlerle. Gelelim bir sonra çıkan kutuma arkadaşlar. Bu da güzel, böyle içi dolu olan, yani dolu değil ama orijinal boy ürünün de olduğu bir kutu ve çok da sevindiğim bir kutu. N on bir nokta com'da geçerli yüz T L'lik alışverişe kırk T L'lik bir indirim kuponu verilmiş. Ben buraya bırakıyorum. Kodu okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Eğer kodu alabilenler varsa bu kodu e, kullanabilirler. Ben çünkü bu tür indirim kodunu kullanmıyorum. Şu anlık kullanabileceğimi zannetmiyorum açıkçası. Pardon, yüz T L'lik değilmiş. yüz elli T L ve üzeri alışverişte geçerliymiş. Hani yüz elli T L'lik bir alışveriş yapabileceğimi zannetmiyorum şu anlık. Kodu ben aşağıya açıklama bölümüne yazacağım. Eğer kullanmak isteyenler varsa bu kodu kullanabilirler. yüz elli T L'lik alışverişinizde kırk T L'lik bir indirim olacak. Fakat şöyle bir şey varmış. Bu kodu girseniz de geçerli olur mu bilmiyorum. otuz bir Ekim iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerliymiş. Ben bu kodu Instagram'da blog sayfamda paylaşacağım şimdi. Ee, kullananlar bu kodu kullansın. yüz elli T L'lik bir alışveriş yaptığında kırk T L'lik bir indirim sağlanmış olacak. Birazdan ben bir Instagram story'imde paylaşayım. Ee, boşa gitmesin. Bugün son günmüş bu arada. İçerisinden bu şekilde Pril'in bir macunu çıkıyor arkadaşlar. Bulaşık deterjanı. Bana bu zamana kadar çıkan Denebunu kutusunun hemen hemen bir yüzde altmışı yüzde yetmişinde bu Pril'in macunu çıkıyor arkadaşlar ve çok severek kullandığımız bir marka. Fairy çok fazla pahalı geldiği için Pril'i kullanıyoruz açıkçası. Fiyat performans konusu olarak bence çok başarılı bir ürün.
Hem çok pahalı değil hem de gerçekten çok güzel köpüren ve bulaşıkları da çok güzel temizleyen bir macun. Denebunu sayesinde dediğim gibi yüzde altmış yüzde yetmişinde hep bu ürün çıktı ve her seferinde de bulaşıkları yıkarken bunu kullanmış olduk. İçerisinden bu şekilde Milo markasının bir peçetesi çıkıyor arkadaşlar. Milo markasının hiçbir şekilde peçetesini kullanmamıştım. Çok da e, kalitesini merak ediyordum. Normal bir peçete gibi değil, şu şekilde gördüğünüz şekilde e, tutup çekmelik bir peçeteymiş. Bakalım kalitesi nasılmış, bunu da bu sayede test etmiş olacağız. İçerisinden son iki ürün çıktı arkadaşlar. Çok severek kullandığım Parodontax markasının bu diş macunu ilk olarak çıkıyor. on beş mililitrelik bir ürün ve bundan e, geçen aylarda da çıkmıştı. Bu dördüncü defa yok. iki, üç, dördüncü, aynen dördüncü defa kullanışım oluyor arkadaşlar. Çok severek kullandığım, diş hassasiyetime çok iyi gelen ve her kullandığımda e, soğuk su bile içsem dişimde asla hassasiyet kalmadığını gözlemlediğim bir diş macunu. Yani anlık bir etkisi var, çok da iyi geliyor. Diş eti kanamalarıma da çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Eğer benim gibi çok fazla bir hassasiyetiniz varsa bu Parodontax'a bakabilirsiniz. Genelde florürlü olanları daha çok tercih ediyorlar ki daha çok etkisi olduğunu söylüyorlar. Ben de çok severek kullanıyorum. E, Denebunu sayesinde bu küçük boylarını kullanıyorum. Ama e, orijinal boyunu mutlaka satın alacağım arkadaşlar. Güzel bir indirim kuponuna denk gelirsem ama. Çünkü normal olarak almaya kalksam çok pahalıya geliyor. kırk lira gibi fiyatı var. Hani bir diş macunu için kırk T L vermek benim içimi acıtır. E, bu yüzden indirim kuponu olduğunda bunu alacağım arkadaşlar. Bir diğer ürünüm de on mililitrelik bu Hametol markasının e, cilt bakım kremi diyor. El ve yüz için geçerliymiş. Ben Hametol markasının ürünlerini çok severek kullanıyorum. Bir arada dudak için olan e, kremi çıkmıştı. Çok da güzel arkadaşlar. Dudağı çok güzel nemlendiriyor. Şu an elimde kurumuştu. Çok iyi gelmiş oldu. Yağlı gibi bir yapısı var. Ama cilt hemen çekti şu an. Çok iyi geldi. Bakar mısınız? Güzel nemlendirdi. Böyle yağlı gibi görüntüsü var ama e, yağlı kalmıyor. Hemen çekiyor cilt. Son olarak bir ürün daha vardı arkadaşlar. O da e, Coco Pops diye bir üründü. Yiyecekti aslında. Muzlu çikolata barlı bir e, Coco Pops. Nestle'nin yanlış hatırlamıyorsam. Onu bulursam resmini sağa ya da sola bırakacağım. Siz de görün istiyorum. E, çok güzel bir tadı vardı. Onu evdekiler tükettiği için sizlerle paylaşamıyorum şu an. Ama resmini dediğim gibi paylaşacağım. Muzlu ve çikolatanın karışımı sütle yiyebileceğiniz veyahut da sade yiyebileceğiniz çok güzel bir tada sahip bir e, yiyecekti aslında. Denebunu kutularını açtık ve kutu bu kadardı arkadaşlar. İçerisinden çıkan ürünler bu kadardı. Şimdi tekrar gösterecek olursam BİM kutusundan bunlar çıkmıştı. Diş fırçası, şampuan, yumuşatıcı, Böyle bulaşık deterjanı, Türk kahvesi, şöyle iki adet V I P, ikisi bir arada, üçü bir arada kahveler ve iki adet de ıslak mendil. Bunun birini kullandım demiştim arkadaşlar. Bir tane de bu bebek bezi çıkmıştı. Onu da unutmayalım. Bir diğer kutumda da bu broşür çıkmıştı. Meme kanserine dair bir bilgilendirici broşürü. Tekrardan şu şekilde yakından sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Nasıl öğrenebileceğinizi falan gösteren güzel bir broşür. Onun haricinde n on bir nokta com'da bu yüz elli T L'ye kırk T L indirim kuponu çıktı. Fakat onu dediğim gibi ben kullanamıyorum. Ee, burada da paylaşamıyorum. otuz bir Ekim sonmuş. Instagram'da paylaşacağım. İhtiyacı olan kullanır. Onun haricinde Hametol'ün bu yüz ve el kremi çıktı. Parodontax'ın diş macunu. Pril'in bu e, bulaşık deterjanı. Myron'un bu büyük boy e, peçetesi ve son olarak da Coco Pops'un o çikolatalı yiyeceği çıkmıştı arkadaşlar. Bir değişiklik olsun, böyle bir video çekelim istedim. Bana gelen bir kutuyu sizlerle paylaşmak istedim. Ee, eğer böyle bir videonun tekrardan gelmesini istiyorsanız, yani devamı da gelsin diyorsanız beğeni butonuna basarak e, bana bunu bildirebilirsiniz. Eğer çok fazla bir beğeni gelirse bu videonun devamını da çekeceğim arkadaşlar. Çünkü çok fazla bir Denebunu kutusu çıkıyor bana ve çıktığında sizlerle paylaşmayı çok isterim açıkçası. Bu zamana kadar çıkan Denebunu kutularını da çok paylaşmak istedim ama sever misiniz sevmez misiniz bunu bilemediğim için paylaşamamıştım. Şu an bir değişiklik olsun ve paylaşayım, belki seversiniz diyerekten böyle bir video çektim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı benimle de paylaşmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınızı okuyup size olabildiğince çok fazla cevap vermeye çalışıyorum. Eğer video yüklediğimde bildirim gelmesini istiyorsanız abone olduktan sonra yanına çıkan zil işareti basıp iki çentik olacak şekilde bildirimleri açabilirsiniz. Bu sayede benim her video yüklediğimde size bildirim olarak gelmiş olacak. Söylediğim gibi umarım videomu beğenmişsinizdir. Haftaya yeni bir videodan daha görüşmek üzere.